Kaynayan süte kırmızı pancarları ekledim ve müthiş lezzetli oldu. Tarifimiz için dört tane kırmızı pancara ihtiyacımız var. Öncelikle hepsini küp küp keseceğim. Sonrasında yavaş yavaş blender'a ekleyip karıştıracağım. Keyfini çıkarın ve size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok seviniriz. Çırpılmış pancarı bir bezin üzerine koyup elimle sıkarak küspesiyle sıvısını birbirinden ayıracağım. Yapması çok eğlenceli ve lezzetli bu tarifi siz de deneyip nasıl olduğunu bana anlatın. Orta boy bir tencereye iki litre süt koyup bir yemek kaşığı tuz ekleyip orta ateşte kaynamasını bekleyeceğim. Süt kaynamaya başlayınca ayırdığım tüm pancar suyunu içine ekleyip iyice karıştırıp beş dakika boyunca pişmeye bırakacağım. Sonrasında tencerenin kapağını kapatıp ve kesilen sütü on dakika dinlendireceğim. Daha sonra tüm bu kesilen sütü bir bez ve aynı anda bir elekten geçireceğim. Ve sıvısını ayırmak için bir kaşık yardımıyla veya ellerimle iyice sıkacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara pancarı çok seviyorum yazmayı unutmayın. Şimdi tüm bu peyniri küçük bir kaseye koyup bir kaşık yardımıyla iyice yoğuracağım. Sonrasında üstüne streç filmle kaplayıp on iki saat buzdolabında bekleteceğim. Ve şimdi tarifimiz afiyetle yemek için hazır. Umarım bu tarifi beğendiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.